Evet, on sekiz dönüm bu arazi içerisinde gördüğünüz gibi ormanın içindeki bu arazi içerisinde mandalina ağaçları var, zeytin ağaçları, badem ağaçları, ceviz ağaçları var. Kendi imkanlarımızla buraya iki konut yapabildik. Bunlardan bir tanesi ahşap, şimdi gördüğünüz. Önde küçük bir havuzu var. Bu da artık dostlarımı da ağırlamak istedim. Daha konforlu düzeyde son yaptığım e, konut. Burası da atölyem. De burası dağın başında bir yer. Yollar iki buçuk kilometre, özellikle son iki buçuk kilometre stabil ve e, oldukça virajlı dar yollar. Bakalım e, bu bölgeden bu tekneyi nasıl indireceğiz? Ama alt tarafı bir günlük bir uğraş diye düşünerek cesaretle e, kendi kendimize son teknemizi yapmaya karar verdik.